Gelmene çok şaşırdım Selda.
Ya annem beni çok endişelendiriyor.
Ne söyledi gene?
Sanki böyle Nesrin hakkında bir şey biliyor da onu özellikle evden uzak tutmaya çalışıyor gibi. Yani konuşmaya çalıştım ama.
Yani ne biliyor olabilir ki, ben de bunu anlamıyorum. Sen niye bu kadar endişelendin?
Ya bilmiyorum. Böyle sürekli imalı laflar falan söyleyip duruyor.
Vallahi Selda, son günlerde aileni çok ihmal ediyorsun sen. Yani Sultan Hanım bunu söylemenin yolunu bu şekilde bulmuş olabilir.
Ben ailemi ihmal etmiyorum.
Tamam, bana açıklama yapmana gerek yok. Ama Sultan Hanım benden iyi tanıyorsun. Kadın bir şeye takıldı mı sonuna kadar gidiyor.
Ben neye takıldı anlamıyorum ki. Bu akşam Kerim'le yemeğe çıkacağım. Bir ağzını arayacağım bakalım Sultan Hanım ne zaman dönecekmiş. Her gelişi bir öncekinden daha zor oluyor.
Ben şu an sana öğüt verebilecek durumda değilim. Bana ne kadar kızgın olduğunu biliyorum ama yapma ne olur. Yani Kerim'in annesine ne kadar bağlı olduğunu biliyorsun.
Ya arabada o kolyeyi bulduğumdan beri sürekli bir şüphe kemiriyor beynimi. Ya düşünmeyeyim diyorum, hatırlamayayım diyorum ama yani bir yerden çıkıyor. Böyle imalı sözler de söyleyince yani sanki böyle benim bilmediğim bir şey biliyor gibi.
Eniştem öyle şey yapmaz. Adam son günlerde her gece evde hangi ara aldatacak ki seni? Biraz mantıklı düşün ne olur.
Ya gece evde olması beni aldatmayacak anlamına gelmez ki. Sürekli böyle beynimi kemiriyor bu düşünce.
Tamam bak, sen bu gece yemeğe git, tadını çıkar. Birkaç saat en azından hiçbir şey düşünme ne olur.
Nesrin'le İpek nerede?
Emine'ye ben söyledim yardıma gelmesi için.
İpek nerede?
İpek çıktı Sultan Hanım izinli.
E Nesrin, Nesrin de mi çıktı?
Nesrin artık mutfakta servis işlerine bakmayacak.
Neden anne?
Böylesi daha uygun.
Ama anneciğim yani şu kararlarınızı alırken lütfen çalışanlardan önce bana söyleyin. Yani şimdi evin içinde bu kadar iş varken Nesrin'in mutfakta olması hiç doğru değil.
Nesrin'in ayak altında dolaşmaması herkes için çok iyi.
Neden?
Vallahi bence de madem kızı evden gönderemiyoruz, mutfağın ötesine geçmeyi versin.
Yani Nesrin'den ben de hoşlanmıyorum. Yani geldiklerinden beri sürekli evin içinde sorun oldu. Ben de gitmelerini istedim ama...
Ama başaramadın. Ana kız hala buradalar. Bu sadece Kerim'in gözünde onları yüceltti. Başka hiçbir işe yaramadı.
Yani Nesrin'i de Fatma'yı da sevmiyorsunuz ama anneciğim şimdi böyle kötü davranmanız da doğru olmuyor. Kerim duyarsa ne düşünecek?
Senin sinirin onları düşündüğünden değil. Sana sormadan onları hizaya sokmamdan. Senin başaramadığını ben başardım. Öf. Çalışan bir kızı her dakika konuşmaktan fenalık geldi içime. Her gün görmezsek konuşmayız. Sen de görmediğin zaman bana teşekkür edeceksin.
Aa, ne demeye çalıştı şimdi?
Efendim Selim Bey.
Selda Hanım, müsait misiniz?
Müsaitim, buyurun. Bir havadis mi var yoksa?
Selda Hanım, istediğiniz hemşireyi ayarladım. Yarın işe başlayacak. Bunun dışında o dönemde Neriman Hanım'la birlikte çalışan hemşire bir arkadaşı varmış. Onun da adresine ulaşmaya çalışıyorum.
Bu çok güzel haber. Çok daha iyi haberlerinizi bekliyorum Selim Bey.
Herhangi bir bilgiye ulaştığım an size haber veririm. Ee, Selda Hanım, şu an gitmem gereken bir duruşma var. Ee, daha sonra konuşuruz isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Ne oldu? Yeni bir bilgiye mi ulaşmış?
Bu konuda sana tek bir bilgi vermeyeceğim. Bak Handan, sen benim kardeşimsin. Ben bugüne kadar seni maddi manevi hiç zorda bırakmadım. Şimdi de bırakmıyorum zaten. Ama kızım konusunda sürekli hiçbir şey bilmediğini söylüyorsun. Ben gerçeği öğrendiğimde geçmişten bugüne kadar her şeyi bildiğini fark edersem bir daha asla yanında olmam. Belki yakında kızımın nerede olduğunu öğreneceğim.
Selda, her şeyini kaybedeceksin. Elinde ne kocan ne ailen kalacak.
Selda kesin kocasını aldatıyor. Ben kızımın nerede olduğunu, nasıl yaşadığını öğrenmeye çalışıyorum ama sen bunu hiçbir zaman anlamadın ki.
Ben de her şeyi mahvedeceksin diyorum. Sen de bunu anlamıyorsun.
Ya Kerim duyarsa ne der? Hiç düşündün mü? Sultan Hanım senin gözünün yaşına bakmayacak.
Handan, sen beni hiçbir zaman anlamadın, hiçbir zaman da anlayacağını düşünmüyorum biliyor musun?
Ben bugün buraya senden özür dilemeye gelmiştim. Para falan umurumda değil. Sen benim bu hayattaki tek yakınımsın Selda. Biz on sekiz yıl önce hayatın mahvolmasın diye böyle bir işe kalkıştık.
Çok büyük bir hata yaptım. Ve o gün bugündür hep ıstırapla yaşıyorum.
Ben gideyim artık. Emine burada kalabilir, evde iş yok.
Kız bu Handan'la Selda konuşurlarken duydum. Bir de bu şey var ya Meryem'le Emine.
Emine.
Bunlar bir şey karıştırıyorlar kızım. Vallahi ben ne zaman mutfağa girsem bunlar pıt, susuyorlar hemen.
Aman bırak şu hizmetçi takımını. Şeyle şey ne konuştu? Handan'la Selda. Sen söyle.
Şey diyordu e, Handan Hanım Selda'ya. Bak her şeyini kaybedeceksin Selda. Ne kocan kalacak ne de çocukların dedi.
Anne, kesin Selda kocasını aldatıyor. Bak bir de nasıl üstten üstten bakıyor insanlara, kendi yediği haltlara bak. Acaba bütün bunlar ortaya çıkınca neler olacak?
Ne olacak be? Ne zannediyorsun? Kerim Bey onu evde tutar mı? O şey verecek gidecek, bu kadar basit.
Yalnız bütün bunları ortaya çıkarmak bize düşebilir, haberin olsun.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Eğer Selda böyle bir halt yiyorsa mutlaka çantasında ya da kıyafetlerinin cebinde bir şeyler bırakıyordur. Sultan benim ortalıklarda dolaşmamı istemiyor. Ben odalara giremiyorum. Ama sen yapabilirsin. Ya ne bileyim, Selda'nın odasını falan temizlerken giysilerine bak. Çantalarının içini karıştır. Mutlaka bir şey bulursun anne. Küçücük bir şey bile yeterli.
Değil mi? Ya sen delirdin mi be? Aa, kafamı karıştırıyor benim. Kız sen bir dolabın önünden geçtin de kıyamet koptu. Beni odada yakaladıklarını düşünsene. Aa!
Anne, ya her ne yapacaksan zaten dikkatli yapacaksın. Sessiz sessiz. Kimsenin seni görmemesini sağlayacaksın. Radarların açık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.